Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Hamd alemlerin Rabbi olan Allahu Teala Celle Celaluhu'ya mahsustur. Salatu selam Efendimiz Hazreti Muhammed Aleyhissalatu vesselama ve onun tüm al ve ashabına olsun. Cenab-ı Hak bizleri sevdiği şeyleri yapmaya, razı olduğu amelleri işlemeye muvaffak eylesin. Değerli müminler, kıymetli Müslümanlar, değerli kardeşlerim, büyük günah işleyen kimse dinden çıkar mı? El cevap, kelime-i şehadet getirerek Islam'a giren bir kişi, Islam'ın kitap ve sünnetle sabit olan bütün hükümlerine uymakla yükümlü olur. İbadetlerini ve diğer dini görevlerini yerine getirmesi, büyük günahları işlemekten sakınması gerekir. Ama yine de bir kimse büyük günahlardan birini işlerse, hatta bu günahları işlemekte ısrar etse ve tövbe etse, etmese bile imanı her ne kadar zedelense de dinden çıkmış olmaz. Buna ilişkin deliller şöyle söyleyebilirim ki: 1. Büyük günah işleyen kişi dinden çıkaracak olsaydı, günah ile irtidat aynı şeyler olacaktı. Büyük günah işleyen kimse de mürted sayılacaktı. Mürtede uygulaması gereken cezaya çarptırılacaktı. O zaman zina, hırsızlık, yol kesicilik, adam öldürme ve içki içmenin cezası da aynı olacaktı. Oysa böyle bir nassa ve icma aykırıdır. 2. Kur'an-ı Kerim birbirleriyle savaşan müminin grupları, Müslümanların birbirleriyle savaşmaları gibi büyük bir günahı işlemelerine rağmen yine de müminleri saymıştır. Mümin saymışlardır. Şöyle ki, eğer inananlardan iki grup birbirleriyle savaşırlarsa aralarını düzeltin. Eğer biri ötekine karşı haddi aşarsa Allah'ın buyruğuna dönünceye kadar haddi aşan tarafla karşı savaşın. Eğer Allah'ın emrine dönerse artık aralarında adaletli düzeltin ve onlara adaletli davranın. Çünkü Allah adaletli davrananları sever. Müminler ancak kardeşlerdir. Öyleyse kardeşlerinizin arasını düzeltin. Allah'a karşı gelmekten sakının ki size merhamet edilsin. Hucurat Suresi 9. ve 10. ayetler.
De Allah-u Teala buyuruyor. Üçüncüsü değerli kıymetli kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim masum bir Müslümana iftira eden kimseleri bile günahkar olmalarına rağmen mümin olarak kabul etmiş ve onları dışlamaması, şayet muhtaç iseler yardımsız bırakılmaması hususunda müminlere tavsiyede bulunmuştur. Asr-ı Saadet'te bazı kimseler müminlerin annesi Hazreti Ayşe radıyallahu anh'a iftira etmişlerdi. İftira edenler arasında Mistah bin Üsase de vardı. Bu zat aynı zamanda Bedir Savaşı'na katılan Müslümanlardandı. Kendisine hep maddi yardımda bulunan Hazreti Ebubekir radıyallahu anh'a bu olay üzerine ona artık yardım etmemeye yemin etmişti. Bunun üzerine şu ayet-i kerime nazil oldu. İçinizden varlık ve servet sahibi kimseler yakınmalarına, düşkünlerine ve Allah yolunda hicret edenlere kendi mallarından bir şey vermeyeceklerine yemin etmesinler. Onlar affetsinler, vazgeçip iyi muamelede bulunsunlar. Allah'ın sizi bağışlamasını arzu etmez misiniz? Allah çok bağışlayandır, çok merhamet edendir. Nur suresi 22. ayetinde buyuruyor kardeşler. Demek ki insan büyük günahlar dahi işlese dahi dinden çıkmaz. Ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.